Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Özşahines, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugünkü videomda kendimi tanıtacağım ve kanalımı tanıtmak için böyle bir video çekiyorum. Ömer Özşahines kimdir sorusunu sorarsak eğer, Ömer Özşahines 25 yaşında makine mühendisliğini Sakarya Üniversitesi'nde okumuş olan, Karaman merkeze bağlı Mesudiye ve İstisar köylerinde çiftçilik yapmakta olan genç bir çiftçi adayıyım. YouTube kanalımda sizlerle yapmış olduğum çiftçiliği ve tarçınlı videolarla sizlerle birlikte olacağım. Onun haricinde yapmış olduğum gezileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çiftçilik konusunda da yapmış olduğumuz üretimde nelere dikkat ediyoruz? Hassas noktalar neler? Yüksek verimleri nasıl alıyoruz? Almış olduğumuz verimler ne kadar? Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yüzden böyle bir video çekiyorum. Bu sadece kanalımı tanıtım yapmak istediğim bir videoydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günleriniz ve sağlıklı günlerinizin olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.